Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden altına koş, pardon. Kahraman Tohum'a devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sandık açılmış. Aç diyelim. 3000 TL. 30. Nadir bu ne? Angela'nın botu. Pardon, göğüslüğüm ne? Aç diyelim. Devam ediyoruz gördüğünüz gibi.
Şuna bak.
Aha.
Dövdüler.
Hı hı. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. En az 100.000 abone. Gogo. Nereye gidiyoruz? Gittik. İki kere oynayacağız arkadaşlar. Oha, Hank'ı kurtaracağız.
Of ya, en sevdim ya.
Arkadaşlar Hank'i.
Ben de niye bu olmuyorum diyorum.
Arkadaşlar Hank'ı kurtaracağız. İnanılmaz bölüm. Hank'ı kurtarıyoruz.
Ben de diyorum ki niye böyle olmuyor diyorum. Böyle daha kolay.
Öldük. Abo bu ne oluyor?
O yüzden geçiliyor var bunda.
Arkadaşlar basıyor.
Haydi gücüne bas tamamen geliyor.
Devam ediyorum. Arkadaşlar büyük bölüm inanılmaz. Hank'ı kurtarıyoruz. Bizim Michael. Ben bunun adını Michael Robin Michael koydum. Michael'ın tipine çok benziyor. Şap. Oyun kasıyor ara sıra. Ben oynuyorum maçlara. Haberiniz olsun. O yine aynı şey. Hangi kurtaracağız o zaman bu bölümde. Arkadaşlar daha fazla video gelecek. Fatma bas, sen de bu ya bas. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Oğlum benim inanılmaz bir gücüm var. Hangi? Ne diyorsun lan? Vallahi vururum. Şöyle şunu da gösterdim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Scary Teacher da gelecek. Bütün oyunlar gelecek.
Paytakas. Benim oyunum.
Her şey gelecek.
Benim oyunum da var arkadaşlar.
Da şimdi tekrar bozmaya gidiyorum.
Önce öyle hopladı zıpladı yaptı bana. Açmaya çalış.
Hayır açamadım ya. Öyle demedim, ben oynuyorum gördüğünüz üzere.
Vallahi ben Angela'yı böyle kurtardım.
Değil mi?
Hı. Hiç çarpılma. Yine aynısını.
Zıplıyor Angela. Artık bu sefer hangi kurtaracağım?
Oğlum açılmıyor. Açılmıyor arkadaşlar. Vallahi açılmıyor. Vallahi açılmıyor.
Ben bu akını çok seviyorum.
Hı, niye açılmıyor?
Ben açayım mı istersen?
Şöyle aynen Fatma biraz. Yok sen açma, sen nasıl açtığını göster. Kinger sonra ben mi? Aha. Arkadaşlar Fatma gösteriyor gördüğünüz üzere. Nasıl açtığını göstersene Fatma. Arkadaşlar Fatma yapıyor. Göster göster göstersene. Oh.
Ah! Oh! Yah be! Yah be!
Fatma gördüğünüz üzere.
Ne yapıyorsun? Çok güzel.
Onun arabası kaçma lan buraya.
Çok güzel ya, değil mi? Ben kaçtık sonunda.
Kim Kinger?
Kinger kurtaracağım bu.
Ben nasıl kurtarayım? Hepsini bir bölümde kurtarmıyor. Merhaba.
<laughs>
Ha bununki de maviymiş bak. Arkadaşlar bir saniye, ekran çok gözümü alıyor da. Ondan böyle yaptım. Dostlar şu külçeli altınlar gördüğünüz üzere 10 tane altın veriyor. Alırsanız alın yani, bilmiyorum. Dostlar şöyle zıpla böyle. Bakın 3 3 bakın. Oha.
Boş, hiç olmuyor ya.
Yokmuş neyse.
Hiç olmuyor, bir daha almadım.
Reklam izle diyor ama biz izlemeyeceğiz tabii ki de. Aha.
Bunlara.
Oha. Lan ben buraya nasıl atlayacağım? Ondan sonra o ben oynuyorum arkadaşlar.
Ne zaman ben oynayacağım?
Ay ben vurulunca oşla görüyorsunuz. Oha. Bizim Hank havalarda uçuyor mu Hank? Oha. Woo diyor bizim.
Hankım.
Allahu Ekber diyerek atladım. Allah belanı. Öldük. Maalesef yok arkadaşlar. Fatma da bir kere oynayalım. Fatma çünkü bekliyor.
Bah. Aa, King ya. Aa diye bağırıyor. Beni kurtarın diyor. O 3 tane aldı. 3 kişi aldı. Bizim hak geldi 3 oldu. 3 kişi oldular.
Yaptığı şeyleri boşaltmışlar.
Devam edelim, paramız kalmadı herhalde. Saysam.
Kaldı.
Varmış bayağı paramız.
Topladın ya, unuttun mu? Bakalım dombili.
<laughs>
Bak bak bir sürü dombili var.
Onu 70, şunu alabilirsin mesela. Dombili'ye gidiyor.
Bakın dombili içecek içiyor arkadaşlar.
Okey, Fatma oynuyor arkadaşlar.
Okey, el çarpıyor. Bir kere bile. Bakın dombili, dombili, dombili. Üç dombili.
Devam et.
Merhaba.
Go hadi git git diyor.
<laughs> Oh.
Hadi videolar beğenin, abone olmayı unutmayın. Çanı işaretini
Zaten yorumlarınızı okuyoruz.
arız, bakıyoruz hepsine. Çünkü çok abone var. Hepsini okuyamıyoruz. Özür dileriz.
Tek tek. Bir de abone. Hey.
Kayboldu gitti adam.
Lan o, ya işte o donuyor. Öyle kahraman olduğu için gidiyor. Tek başına.
O nedir lan?
He?
Havada uçan neydi? Yani şundan.
O da aynı ondan. Ben vuramadım.
Arkadaşlar onları almıyoruz. Çünkü abi neden onları almıyorsunuz derseniz. Çünkü yok ya içinde.
Reklam çıkıyor.
Aynen yok. Aynen. Reklamı izle diyor. Biz de izleyince geliyor bir tane. Tabii biz izlemiyoruz, videoda izlemeyeceğim.
Bak işte dombili dedim, bu bundan bas.
Bunu öldü lan.
Lan bir böyle yaptım mı ölüyor zaten. Böyle böyle çarptım mı iki kere alıyor.
Arkadaşlar Fatma oynuyordu. Haberiniz olsun, biz Fatma oynuyor. Videoyu beğenin, kanala abone olun dedim size.
Hep orada ya.
Bu kasmayı bak.
Aynı işte Tom da böyle gitti. Mıknatıs. Ben adamları vuruyorum.
Çap.
Çekiyorum.
<gasps> Arkadaşlar Fatma vuruldu. Arkadaş ya bana ne, herkes bir kere var.
Aa,
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Aslında şunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi 3 tane kişi kaldı böyle.
beni alın diyor.
Süren gelen bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olun ve bildirimleri olun ve görüşürüz. İyi günler.